Kralsın canım.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Devamlı köfte yiyoruz öyle değil mi?
Dünyanın en güzel mutfağı bizim olduğu halde.
Nedense o geldi birden aklıma.
İlk buluşmamız. Köfteci.
Evet.
Ya sen benim hayatımı kurtardın. Unutuyorum arada da. Sana içi.
Ve acil servisteki tüm arkadaşlara.
Tabii.
Ben o gösterdiğim fotoğrafa hala inanamıyorum.
Tesadüf değil tabii ki. Nasıl bir manyağa çatmışsam.
Ee,
Ne?
yani herkes arıza peşinde.
Başta arıza değildi ki.
Neyse boş ver. Pişman oldum söylediğime. Ben böyle şeyler yapamam.
Nasıl şeyler?
Ne bileyim laf sokmalar, iğneli laflar. Ben kavga bile edemem. Senin de bildiğin gibi.
İyi şeyleri kötü şeylermiş gibi söylüyorsun.
Kötüler daha çekici geliyor galiba İnsanlara.
Birini bulmak için önce kaybetmek lazım. Yani babam öyle der.
Doğru. İyi mi?
Babam mı? Ne bileyim. İyi işte.
Bence çok iyi oldu Cihan. Yani zor oldu ama üçünüz bir araya geldiniz.
Yani Öyle tabii de bir sarılmayla bütün dertler bitiyor mu Elif? Keşke öyle olsa.
Dertlerin hepsi gerçek mi acaba?
Nasıl yani? Gerçek mi?
Bak Cihan, ben gerçek dertlerle uğraşıyorum her gün. Yani bazen insanlara, yani masada kalan hastaların yakınlarına, çocuklarını, eşlerini kaybettiklerini söylüyorum. Yani emin ol, ben gerçek dert ne çok iyi biliyorum.
Gerçek dertlere de içelim o zaman.
Gerçek dertleri. Ve bana gösterdiğin o fotoğraf. O da gerçek bir dert. Konuşsam ne söyleyeceğim onu da bilmiyorum. Yani maalesef babam olan insana.
Bizim bu babalardan çektiğimiz nedir ya?
Meydan mı verirdin bu ayrılığa? Bilseydim bu kadar zor olduğunu, bilseydim dünyanın böyle karanlık, bilseydim bu kadar dar olduğunu, dar olduğunu.
Gözden göze akan, sözle anlatılamayan, dile gelmeyen, dokunulamayan ama hissedilen, saf bir gözyaşı kadar dürüst.
Dilimden sıçrayan bir kıvılcımın, bilseydim bir anda kor olduğunu, bilseydim şu anki gönül acımın senin yokluğunda var olduğunu, buz olduğunu.
Acıyla karışık güzel bir kamaşma. Canı gönülden atlayabilmek bir denizin hırçın dalgalarına.
Bilseydim yüzümün dört mevsimi güz, içimi ağlayan nar olduğunu. Bilseydim odamın dört duvarı buz, sensiz yatağımın kar olduğunu, buz olduğunu.
Gideyim mi? Kalayım mı?
Güzel bir soru. Gideceksen kalma. Kalacaksan da gitme.
Bilseydim zindandan daha karanlık, bilseydim hücreden dar olduğunu, dar olduğunu.
Çok korkuyorum ben.